Beni REELSLER. Doğru. Beni REELSLER hoş geldiniz. Beni REELSLER ya. REELSLER.
Gülme çengartik çeng çenga çenga.
Aa gene oturmuyor Reels ekranı. Evet. Hah tamam şimdi oturuyor. Evet beni REELSLER. Chat'i kapadım. Ya da hadi kapamayayım şöyle yapayım. Kerhanesi. Ben çoğunu unuttum bunların bu arada, haberiniz olsun.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam küçük tuvaletini yaparken sol böbreğini sıkar, sağ kulağını kapatır. Bu sünnettir bu. Küçük tuvalette. Büyük tuvalette ise şakaklarına bastırırdı. Büyük tuvalette ıkınma, zorlanma olduğu zaman Efendimiz Aleyhisselatü
Abi bizim mimimizi çalmışlar gene, haberiniz olsun. MR cihazı la müzik. Onu size göstermek istedim sadece. 100.000 like almış.
Yalnızlık fihriste eski sevgili. Muafsın mutsuzluktan, saçlarından, gözlerinden, ben değil duram sözlerinden.
Beaver. Number 9. Dinner. Number 8.
Driver.
Driver. Number 7. Nokia. Number 6. Doppelganger. Number 5. Baker.
Tuh hep kaybettim ya.
Number 4. Burger.
Abi mister makine donuyor muymuş?
Number 3. Singer. Number 2. Gold Digger. Number 1. Nagger. 10.
Dick like a carnival. Been over having flashbacks, she gon' hit me up like a carnival. It's the way I pop my shit, the hoe's not ready. She
Jumping boots and Subway Surfers. Yes, they make you jump higher, but it's harder to control where you land. Also, you can miss a lot of coins. I'd rather take a jetpack than boots. I don't like the jumping boots and Subway Surfers.
Ben de sevmiyorum zıplama botlarını Subway Surfer'da.
Yes, they make you jump higher, but it's
En sevdiği yemek,
Patlıcan musakka.
en sevdiği kitap,
Hazreti Mevlana Mesnevi.
en sevdiği yazar, en sevdiği şehir, en sevdiği renk,
Mevlana. İstanbul. Turkuaz.
en sevdiği şarkı.
Barış Manço'dan Gönül Dağı.
Ya Bombo senin yüzünden bedava içerik sundum ya.
İstanbul trafiğine gireceğim. Erkekler bunu hemen anladı. Kızların gözü yaşlı. <laughs> Bunun ne işe yaradığını bilenler yorumlara yazsın. Birazdan
Mr. President, old Kanye or new Kanye?
I miss the old Kanye. Straight from the go Kanye. Chop up the soul Kanye. Set on his goals Kanye.
Mr. President, old Kanye or new Kanye?
<laughs> Abi bak.
It's not my birthday, but thanks for the cake.
Geçen böyle bir hesaba denk geldim, tamam mı? Abi bir tane abla var. Bu abla bu lavaboyu temizleyemiyor hiçbir şekilde. Denk geleniz var mı?
Sen orada
Bir gün ölecek diye korkuyorum yani. Zehirlence. Hardal gazı yapacak yanlışlıkla.
yabancısın, evinden uzaktasın. Gururum umrumda değil, gel artık. Karardı gökyüzü, birazdan iner yağmur. Saat bir hayli
Bizim eski evin küveti böyleydi ya.
geç oldu, ben mağdur.
O travmalarım aklıma geliyor.
Yabancısın, evinden uzaktasın. Gururum umrumda değil, gel artık. Karardı gökyüzü, birazdan iner yağmur. Saat
Bu abla büyük ihtimalle boruyu delecek falan.
bir hayli geç oldu, ben mağdur.
Abi ben ban yedim senden ve Cihat'tan özür diliyorum. Abi ben ban yedim senden ve Cihat'tan özür diliyorum.
Maid kostümü giydin diye ben de diğerleri gibi mesaj attım, affınıza siginiyorum, CH'te geri dönmek istiyorum.
Maid kostümü giydin diye ben de diğerleri gibi mesaj attım. Affınıza siginiyorum. CH'te geri dönmek istiyorum.
Burada neden iki tane okuyor? Bunu bir çözmem lazım öncelikle.
Abi acık sirtini gorduk bu arada.
İkinci olarak
Hi hi hu hu ha ha ha, haberin olsun.
da abicim şöyle bir şey vardır biliyor musun? Topluma uyup asılmak yine de asılmaktır. Öyle bir laf yoktu. Bakarsın. Time out'a çevirelim. Sünger Bob olarak atmışsın. Çok ağır bir şey dememişsin. Bugün iptalsin ama haberin olsun. Evet. Bitmiyor chat. Bolca Ç suyu. Ç suyu. Bir bok da değişmiyor ya. Hiçbir zaman da bir şey değişmiyor ya. Her gün Ç suyu döküyormuş zaten.
Lavabonun kendi rengi öyledir belki mermer ya.
Öyle zaten. Kir değil yani, bu çıkmaz ki.
Yoksun, yoksun. Seni sordum dalgalara.
İmkansız, imkansız.
Millet de sürekli şey diyor artık hani. Şunu yap, bunu yap, şunu yap. Deney, deney. Aa oğlum iki tane o.
Modern Sisyphus.
Modern Sisyphus. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Abi dünyanın en pis ama en temiz lavabosu galiba. Sıcak su dökmek boruları patlatacak ya. O sıkıntı. Çok üzücü abi. Çok üzücü bir şey. Hikaye. Makyaloji hesabın adı. Makyaloji.
Üzgünüm acı sözlerim için. Üzgünüm.
Yazılmış her satır sözlerinde. Direniyorum acılarına yine dünya.
Amına koyayım müzikler ya.
Yalanmış aşklarına. İnadına yaşıyorum ama sorma. Kıyamet ortasında. Direniyorum acılarına yine dünya. Yalanmış aşklarına. İnadına yaşıyorum ama sorma.
Oğlum imkansız ya. Çok üzücü ya.
2024 en çok dinlenen sarklar oynat. Sevmeyenlere denediği parayla yeni tezgah yaptırabilirdi.
Porçöz döktüm ve biraz ovaladım. Buraya kadar her şey normaldi. Abi bir gün yanlışlıkla gerçekten hardal gazı yapıp ölecek yani. Hani bakın hani sakın haberi olmayanlar vardır belki bir gün yapmaya çalışırlar falan. Tuz ruhu ve çamaşır suyunu mixlemeyin arkadaşlar. Hayatınızda yapacağınız en kötü hatadır. Direkt ölürsünüz. Kimyasal silah çünkü. Bu da öyle bir durum büyük ihtimalle. Porçözle tuz ruhunu karıştırıyor abla galiba. Ha, en son hata pardon, evet.
Şu oğlum şu senaryo bakar mısın ya? MATLAB gibi lan.
Yoksun.
Bir dakika dur, ona geçmeden önce bu hesapta başka abla denemiş mi hala?
Benim Malatya'da bir akrabam öyle oldu abi.
Var var, bir sürü ölen var. Ya şunu niye iki tane?
Abi çok teşekkür ederim. Bugünlük tavuk pilavı benden en sevdiğim yayıkçısın. Hintlilerden özür dileyen adam yardım etti. Hintlilerden özür diliyor bu arada.
Tuz ruhu çamaşır suyuydu değil mi abi he? Anladım, okey.
Sus artık. Bak. Bir tane çıkıyor. Yok, abla bırakmış chat. Yapmıyor artık. Kuymak şov.
Böyle sündüre sündüre kuymak şov yaptığım bir günden herkese merhaba. Ama burada bir hapşurmuşum sonra
Hem çizilmeye hem de lekelenmeye o kadar müsait ki ve sürekli
Bırakmış musluğu chat. Ne lan ayak. En son ne olmuş? Bunu izledik ya, evet. Ben ekledim. Bundan sonra yok. Bırakmış burada. Yapmaya devam etse bu arada Instagram hesabı uçardı. Stratejik olarak gerçekten, çünkü en fazla hani ne kadar izleniyor o reelleri. Ben çok merak ettiğimden dolayı şeye ekledim mesela. 1.4 milyon, 8.4 milyon, 13 milyon, 2.5 milyon. Buralarda gene bir ara ama ara veriyor, sonra geri dönüyor herhalde musluğa. Bak aşağılarda bir daha musluk çıkacak mı? Yok. Abi en son attı öldü, ölme riski olduktan sonra yapmış. Bu bayağı başlarda bu porçözle tuz ruhu mix up'ı.
Çok üzücü.
Süper. Bence ablanın kullanacak kimyasalı kalmadı, o yüzden bıraktı. O doğa mümkün. Ne daha ne yapacak?
You know how much I sacrificed? Wissen Sie, was ich dafür opfern musste? Vi rendete conto di quanto le ho sacrificato? Saben cuántos sacrificios he hecho? Et c'est au prix de tous les sacrifices!
Aşiretinizin de amına koyarım.
My man got on them. I sit by myself. What the fuck are those? What the fuck are those?
Pull up.
Ev sahibi kirayı arttırıyormuş abi.
Ne oluyor bunu yapınca? Kızgın yağ atınca. Ya
Abi abla o kadar zaman ve parayla zimpara yapsa zaten beyazlayacak.
anası patlar herhalde şeyin yani. Direkt tıkanış oluyor değil mi ya? Lavabo patlar. Evet. Hatta bütün binayı çökertebilir bu arada. Arkadaşlar bu çok duygusal.
Orospu çocukları. Ananızı sikim lan ben sizin. Ananızı sikim. Orospu çocukları.
Sağ arkadaki olay daha komik amına koyayım. <laughs> Abi sağ arkadaki of şey saati. La Casa de Papel saati demeyeceğim kesinlikle arkadaşlar. La Casa de Papel adam olmayacak. Salvador Dali asla.
Ananızı sikim. Orospu çocukları.
Olayın ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Dur yorumlarda yazmışlar mı? Bu Murat TikTok'ta canlı yayın açıyor sonra ağlamıyor. Ne? Aa oğlum şey lan bu. Has siktir yemekteyiz Murat'mış lan.
Ananızı sikim.
Tanımadım lan.
Orospu çocukları. Ananızı sikim.
Has siktir lan. Evet papağanını döven herif bu. Ne demedim devamını da neyse.
Kusunu olduran adam değil mi bu?
Ha?
TikTok dizisi izleyecek misiniz hatırlar demişsin.
مسيطرة، همشيك مسطرة، هخليك لو شفت في شارع.
This is my area and I'm afraid to fuck you cause your ass is full of bacteria.
Selim Bey dinozorlu olsun <laughs> yazmış biri. Oğlum ya Selim Bey'in bütün Reels yorumları ve post yorumları benim kendi profilimdeki yorumlarla aynı. Kime baksam beni takip ediyor. <laughs> Allah yemin ederim yani her yorum atanların hepsi beni takip ediyor. Amına koyayım.
Evet arkadaşlar, ben sizi daha önceden uyarmıştım. Protein tozları bak zararlı demiştim. İleride gay olursunuz bak, tamam mı? Top olursunuz. İlaç tozu kullananlar, iğnesini kullananların hepsi 2 yıl sonra gay oluyorlar. Birbirlerini şey yapıyorlar, düdüklüyorlar. O yüzden sakın toz kullanmayın arkadaşlar, tamam mı? Ben sizi uyarıyorum. Tamam baby.
Deneyimlemiş abim yazıyor. <laughs>
Abi yoksa no way.
Bu adamı gördünüz mü?
He's perfect abi.
Aşırı dozdan sikim kalkmıyor. Aşırı dozdan sikim kalkmıyor. Aşırı dozdan sikim kalkmıyor. Aşırı dozdan sikim kalkmıyor. Aşırı doz.
Abi Instagram'ın bok çukurunda geziyorum birkaç aydır. Cin metini. Geç kaldın abim. Bir 25 yıl erken davransan Tarkan'la Tayfun arasında sen de olabilirdin. Doğru.
Beni kaybettin, beni kahrettin. Severken sevilmeyi mahvettin. Beni kaybettin, beni kahrettin. Aşkıma gir beni hak etmedin. Beni kaybettin.
Klibi yok mu ya? Allah.
DM'lerden gelecekler, önünde dikilecekler. Nike
Keşke böyle bir yeteneğim olsa, özel gücüm. O özel gücüm de şey olsa. Böyle bir tuşa bassam böyle gözlerimden ateş fırlasa. Hani gözlerim erise, kulaklarımdan da aynı şekilde alevler fışkırsa, böyle iki duyu organımı anında kaybetsem. Böyle bir implant olsa Cyberpunk dünyasına geçince böyle imha tuşu gibi, anladın mı?
Pro tight'ları olacak, crop topları olacak. Estetik yok sanacaksın ama bazen yanılacaksın. Ben sana doğruyu söyleyeceğim. Öyle burun olmazı göstereceğim. Hediye var mı bakacaklar, mekanda yer var mı soracaklar.
Bitti sandınız değil mi?
Bir anda 10.000'lik olacaksın, babana IBAN'ını atacaksın.
Ne chat.
Ertesi gün bakacaksın, kız ortada yok soracaksın. Ben sana başveri öğreteceğim.
Abi bu hesap bayağı influence büyük bir konuşamadım, ne diyeceğimi bilemedim. Fena komedi content.
I live for the applause, applause, applause.
Ormanda harika bir gün. Babaannem.
Şimdi soruyorum. Biz
我有我自己的原则，我不想一辈子让人踩在脚下。你以为我是臭要饭的？我忍了3年，就是想等一个机会。我要争一口 气，不是想证明我了不起，我是要告诉人家我失去的东西，我一定要拿。
Bu meme olmaz ya. Evet.
Oy anası kur. No lo diga. No, no lo diga. No lo diga. Ay, ay, ay. Salam aleikum, aleikum salam. Papa.
Pikachu.
Bu şarkı ne bir arada ya? Bu şarkı çok komik geliyor bana ya. Böyle abi böyle evet. Tabii. Lozan doğuluymuş aynen.
Evde tuvalet kağıdınız varsa hemen deneyin. Böyle tuvalet kağıdını kopardıktan sonra en son yaprağını üçgen şeklinde kıvırın. Sonra iki tane yaprağı böyle çiçek şeklinde iki tarafını büzüştürün ortaya gelecek şekilde kurdele gibi
<laughs> Evde tuvalet kağıdınız varsa mutlaka deneyin. <laughs> Bizde yok abi. <laughs> Bizde yok ne yazık ki. Götü boklu bir grubuz biz. <laughs> Bizim house olduğumuz böyle.
yapın. Sonra ortalayın. En sonunda tuvalet kağıdını üçgen yaptığımız yerin ortasına koyuyoruz. Sonra musluğu açıp kapatın. Sonra oradaki ıslaklık 3-4 saniye kadar bekletiyoruz. Hemen şeklini alıyor zaten. Misafirleriniz gelmeden bunu yapabilirsiniz. Banyolarınıza harika şıklık katacağına emin olabilirsiniz. Ben çok beğendim. Size de fikir olsun. Sevdiklerinizle paylaşmayı
Hani bunun bu gül kısmıyla götümü mü sileceğim şimdi ben yoksa küçük abdest mi bunu?
unutmayın.
Ne yapacağım ben o gül kısmını atayım mı direkt?
Abi biz yaptık, misafir kurdeleyle sildi arkasını.
Evet, çok önemli abi.
Ben gotumu duvara siliyorum.
Evet.
<laughs> Abi bu abi var ya. Bu abi deli deli. Hatırlıyorsunuz değil mi? Deniz Bankası söven.
Evet sevgiler. Biraz önce hastaneye dağıttım. O şimdi doktorumdan süt damla çıkacağım, onu aşağı yakacağım, onu anasını çıkacağım ben. Abi işte su içtim, ameliyata gittim. Serumu da çıkarttım kurumdan, aman çocuklar, ben derim o çocuğu doktor, onun maçı anasını çıkacağım. Süt damla çıkacağım o doktora. Aman.
Ben 8 kere izledim. En sonunda çıkarttığım sonuç şu: ameliyata girecek bir su içmiş. Sonra ameliyata alamayız demişler galiba. Çünkü ameliyata yani yemek yiyip giremezsin. <laughs> Hani gene kendi ölme diye.
Gözü sen kimsin bana akıl verin lan? Abi işte su içtim diyeyim. Abi işte çok içmedi. Ben de şimdi ameliyatı iptal ettim ben. Şimdi o doktor da bana anasını çıkacağım az dur. Şimdi olaya bak olaya. Aman ne kadar çocuğu doktor var ya. Orası kötülükler ya. Orası kötülükler ya. Şey, bakar mısın? İmza da. İmza yapacağız çıkış.
Gelişme var mı acaba? Deniz Bank'ın adamı olabilir onlar. Aha, MR.
Homo sapiens konuma ireniyor.
Sadece MR fotoğrafı paylaşmış chat. Yok.
Evet.
Böyle hesaplara asla girmeyeceksin. Önüne çıkan Reels'le devam et. Telefonu bıraktı.
Dostlarımız adına ilk üç tekrar saymam gerekiyor arkadaşlar. Format gereği ve bütün emeği geçen dostlarımız adına çete geliyor arkadaşlar. Yakala çek, yakala çek. Yakala çek.
Biliyoruz zaten.
Eating raw chicken every day until I get a tummy ache.
Bu adam biliyoruz mu?
Still going strong, my tapeworm is very happy. Don't try this at home.
Afiyet olsun abi.
Bu 2,5 saniye sonra halıda kocaman bir kusmuk olacak. Of. Ben ne kadar çok Reels göstermemişim size ya. DLSS nasıl yapılır tutorial chat. <laughs> Bu süper ya, sadece dans ediyor. Ankara'da erkekler ya. Life.
Hangi operasyonu verdiysen üstesinden geldim.
Bitti lan. Reels'ler.
Ama ben robot değilim.
Arkadan evine bıraktıktan sonra erkekler.
Ben etten kemikten bir adamım. Senin gibi antrenör değilim. Sahanın içindeyim. Her attığım çalımdan sonra dönüp kulübeye bakarsam top oynayamam Aslan Bey.
Zühtü abinin televizyon koleksiyonu.
Bunları gösterdim değil mi?
Zühtü abi kaç tane televizyon var?
Önceki Reels'lerde. Televizyoncu dayıyı hatırlıyorsunuzdur.
Kaç tane var?
Ben gösterdim diye hatırlıyorum. Ama okey, süper.
Hı? Ha, bunu Zühtü'nün burada böyle televizyon şeyi. Bu da bu yatak odasıdır.
Dayının televizyonu var 1000 tane. Tamam, bunlara baktık ya. Evet. Çok real. Güzel Reels'ler vardı. Kendi eklediğim şeyleri kendim övüyorum. Güzel. YouTube tayfası, sizi de öpüyorum. Kesemediğim yerler olursa çaktırmayın. Kesmem lazım ama. Ama kesmeyebilirim. Bilemezsin.
Beni kahretti, beni kahretti, beni kahretti.